İnsan olmak ne demektir biliyor musunuz çocuklar? Herkes birbirini tamamlar. Biz üretmek zorundayız. Daha benim üstüme güneş doğmadı. Sabah namazında kalkarım, ben çalışmaya başlarım. Emsalsiz hiç kimse yoktur. Çaresiz hiçbir şey yoktur. Bu benim başarım mıdır? Hayır, devletin başarısıdır. İstersen çubuk kes ama en iyisini yap. Çünkü o mesleğini en güzel şekilde yapıyor. İsmet Yılmaz, ben Malatya Tarım Meslek Lisesi mezunuyum. 1976-77 mezunuyum. 1978 yılında Çanakkale'de göreve başladım. Çanakkale Yenice'de. Cenab-ı Allah yarattığı canlıların içerisinde ünvan olarak en yücesini insanoğluna vermiştir. İnsan olmak ne demektir biliyor musunuz çocuklar? İnsan olmak çocukları sevmektir. İnsan olmak hayvanı sevmektir. İnsan olmak tabiatı sevmektir. İnsan olmak insanı sevmektir. Bunları sevmeyen insan zaten insan değildir. Cenab-ı Allah kabul etmez zaten onu. Anladın mı? İkinci bir şey söyleyeyim. Mesela bazen derler ki ben 43 yıldır bu iş mesleğinin içerisindeyim. Gördüğüm tabirle biz böceklerine falan da uğraşıyoruz. Cenab-ı Allah tabiata yaramayan hiçbir şey yaratmamıştır. Herkes birbirini tamamlar. Çirkin hiçbir şey yaratmamış. Çirkin olsa Cenab-ı Allah yaratır mı? Nedir? Çirkin insan yokturdur. Bakımsız insan vardır. Tabiat da aynıdır. Ekmezsen, üretmezsen ülken geriye gider. Toplumun helak olur. Senin paran çok olması senin ne zamana kadar gideceğin manasına gelmez. Biz üretmek zorundayız. Bizim atalarımız, dedelerimiz de üretiyordu. Biz de üretmek zorundayız. Cumhuriyet'in en büyük kazanımlarından birisi Mustafa Kemal Atatürk'ün demir tekerlekli traktörleri binerek Ankara'daki bozkır arazilerde çift sürmesidir. Bundan daha güzel bir örnek var mı? Bundan daha güzel bir örnek yoktur. Dünya tarihinde yoktur zaten. Biz üretmek zorundayız. Çünkü bizim insanımız gerçekten zengin gibi gözükse de, arabalarımız çok olsa da, insanda çok araba da olsa biz fakir insanız. Niye fakiriz? İnsanları şöyle söyleyeyim. Dünyanın gözü bizim üzerimizden olduğu için biz üretmek zorundayız. Üretmezsek biz hiçbir şeye yarayamayız. Kimse kusura bakmasın. Üretmek zorundayız. Ben 3 çocuk babasıyım. Ben 60 yaşındayım. Daha benim üstüme güneş doğmadı. Sabah namazında kalkarım, ben çalışmaya başlarım. Ta ortaokuldan beri devletin ekmeğini yiyen bir insanım ben.
Devletin ekmeğiyle büyünen, benim çocuklarımla devletin ekmeğiyle büyüttüğüm bir insanım. Bizim kursağımızda eğer bir lokma geçmez, devletin katkısı vardır. Yine de bak, devlet burada bir afet oldu. 10 tane helikopter gece sabah saat 4'lere kadar indi kalktı, indi kalktı. Allah devlete zeval vermesin. Hükümetler gelip geçicidir. Devletler kalıcıdır. Hükümeti yarın sen idare edersin, o bir gün o idare. Bu halkın takdiridir. Ha kötü eden gider, iyi olan gelir. Ha o kötü yapar da daha iyisi gelir. Emsalsiz hiç kimse yoktur. Çaresiz hiçbir şey yoktur. Cenab-ı Allah çaresiz hiçbir şey vermemiştir. İnsanoğlunun çaresi nedir? En son çaresi nedir? Ölümdür. Öldükten sonra tekrar dirileceğine inanıyorsan çaresiz hiçbir şey yoktur. Onun için bizim gençlere söyleyeceğimiz, bizim yetişmiş elemanlara, mühendislere söyleyeceğimiz, ben bir abiler olarak, bir amcalar olarak, öğretmenlere, imamlara, avukatlara, şoförlere, lastik üretene, petrol üretene söyleyeceğimiz düzgün üretsinler. Düzgün çalışsınlar. Ben burada yaklaşık 18 yıl çalıştım. Düzgün çalıştığım için buradayım. Benimle çalışanların çoğu burada çekti gitti. Çünkü toplum tanımıyor. Tanımadığı için burada 11.750 çiftçi var. Yani 11.800 çiftçi yok. ÇKS kayıtlarını söylüyorum ben. 11.750 çiftçinin en az 9.000'i ismen beni tanır. En az 5-6 binini ben ismen tanırım. Bu benim başarım mıdır? Hayır, devletin başarısıdır. Çünkü devlet bize imkan sağlamasaydı, biz köylere gitme. Tabii ki biz de hevesliyiz. Köylere gitmeseydik, Esma Hanım'daki adamın, ölen çocukların benim arkadaşımın yeğeni olduğunu ben nerede bilecektim? Nerede evimden ağlayacaktım? Ben o çocuklar 3 gün ağlamış bir insanım. Nerede ağlayacaktım? Onun için biz üretmek zorundayız. Ben gençlere diyeceğim şu. Ne yaparsan yap. İstersen çubuk kes. Ama en iyisini yap. İyisini yapmıyorsan elini çek. İyisini yapan gelsin. Şimdi burada Allah selamet versin Mahmut Bey vardı. Almanya ateşi olarak Müftü Bey. Bu bizim yeni cami yapıldığında vaaz ediyordu. Dedi ki bizim Akçakoca'nın Çınar Caddesi akşam 8 oldu mu kapatılır yazın. Daha önce öyleydi. Şimdi bilmiyorum. Ben yaklaşık 8-9 yıldır çarşıya inmemişim. İnsanlar çekirdek yer işte şunu atar caddeye atarlar. Sabahleyin kalkar çöpçüler namaza giderken bilene şey tertemiz, cadde tertemiz olmuş. Yani düşünebiliyor musun saat 2'ye 3'e kadar. Adam oturur orada kafede çay içmek için. Bizim insanımız onların yanına oturmadan kendisini biraz geri çeker. Bak Mahmut Bey Allah selamet versin. Dedi ki senin pisliğini temizlediğin farkında mısın sen? Saygı duyman lazım. Çünkü o mesleğini en güzel şekilde yapıyor. Herkes mesleğini güzel yapsın. Kim olursa olsun. Bu kadar. Teşekkür ederim.